Kanalın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün Myth Journal nedir ve kimdir'den bahsedeceğim. Neden böyle bir şey yapma gereksinimi duydum? Neden böyle bir şey yapıyorum? Ve ben kimim gibi şeylerden bahsedeceğim. Aynı zamanda sitemi de sizlere tanıtacağım. Öncelikle benim ismimi bilmenize veya beni görmenize gerek yok. yirmi beş yaşında bir Türk genciyim. Ekonominin pek de iyi olmadığı bir ortamda biraz borsadan para kazanmaya çalışan ve yedi yıldır borsayı öğrenmeye çalışan biriyim. Hala da öğrenmeye ve araştırmaya devam ediyorum. Borsaya ilgimin ilk başladığı zamanlar yedi yıl öncesiydi. yedi yıl öncesinde az çok hani bir gün bir işime yarar diye öğrenmeye başladım. Karşıma çıkan videolardan vesaire. Daha sonra babamla bir gün dışarı çıktığımızda babam bana dedi ki yüz dolar mı vereyim dedi. Hatırlamıyorum tam olarak ama yüz doları iki yüz dolar yap, ben sana bin dolar para vereyim dedi. Sen de bununla artık ne yapıyorsan hani yükseltmeye çalış dedi. Ben de onun verdiği ayrı bir motivasyonla daha fazla sarıldım. Daha fazla hani öğrenmeye çalıştım. Daha böyle ders gibi yapmaya çalıştım. Gün be gün çalışmaya başladım. Bu beni daha çok öğrenmeye itti açıkçası. Fakat bundan o zamana kadar kimsenin haberi yoktu. Babamın da haberi yoktu. Yani yedi yıl geçmesine rağmen babam, babam hala borsayla ilgilendiğimi bilir ama ne kadar para kazandığımı veya ne kadar paramı büyüttüğümü söylemedim. Olabildiğince ücretsiz kaynakları araştırmaya başladım bu sürede. YouTube'dan videoları izledim. Ücretsiz kurslara bakmaya çalıştım. Ve yaklaşık bir sene boyunca da bu şekilde öğrenmeye devam ettim. Bu öğrenme sürecimde de bilinen birkaç kişi vardı. Şu anki gibi bu kadar fazla kişi yoktu. Birkaç kişi vardı. Onlardan öğrenmeye çalışıyordum. Zaten onlar da ilk başlarda ücretsiz içerikler yayınlamışlardı. Daha sonradan da paralı gruplar vesaire açmışlardı. Yani çok az eğitim, eğitimler vardı. Paralı eğitimlere de katılamazdım o zaman. Çünkü lise son sınıf olmam lazımdı. Ve hani harçlıklarımla anca zaten hani ihtiyaçlarımı karşılayabiliyordum. O yüzden de benim bir yere abone olmam oraya sürekli aylık olarak harçlığımı vermem demekti. Ve ben de bu yüzden bunu yapmak istemedim açıkçası. Sene boyunca öğrenme süreci geçirdim. Bu bir sene içinde de grafikler üzerine kendi çapımda analiz yaptım. Ve gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine baktım. Aradan altı yedi ay geçtikten sonra da bir borsa uygulaması indirdim. Oradaki sanal parayla da bir şeyler yapmaya çalıştım. Artık hani biraz daha ileri taşıyayım ki hem uygulama arayüzüne alışayım hem de oradaki parayla alsat yapıyormuşum gibi hissedeyim istedim. Yaklaşık bir bir buçuk yılı bu şekilde tamamladım. Daha sonra üniversiteye başladım. Şehir dışında bir üniversite kazandım. Üniversiteye başladığım zaman da salgın başladı. Bu da benim bir yıl boyunca evde kalmam demekti. Fakat bu tabii ki korona başladığı zaman bir yıl boyunca evde kalacağım ben de bilmiyordum. Ama hani her insan gibi o zaman herkes bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Ben de kendi çapımda borsaya daha devam edeyim, daha ağırlık vereyim, evdeyken de hazır ona çalışayım istiyordum. Kripto o zaman yükselişteydi tabii ki. Diğer borsalarda da vergiler vardı. Amerikan borsası, Borsa İstanbul gibi yerlerde de hani bir parayı yatırdığım zaman onun vergisini vermem gerekiyordu. Yatırması, çekmesi vesaire sıkıntılıydı. Bu yüzden hani verginin en az olduğu, hatta hiç olmadığı, daha kolay alım satım yapabileceğim, daha kolay para çekebileceğim, daha kolay para yatırabileceğim bir yere yöneldim. O yüzden de kripto bana o zaman daha uygundu. Bu şekilde de kripto ile başlamış oldum bu maceraya. Aradan yine dediğim gibi bir, bir buçuk sene geçtikten sonra ben artık borsaya bir yüz dolar yaklaşık para gönderdim. Tabii ki o zaman da biliyordum ki öğrendiğim çoğu şey gerçek parayla yapılınca çok farklı olacaktı. Çünkü gerçek paranın stresi, yönetimi daha zordur. Sanal para çünkü sizin paranız gibi gelmeyeceği için kendi paranız gibi davranmayacaksınızdır. Ben zaten bunu biliyordum. O yüzden de kaybedebileceğim ve gözden çıkardığım bir yüz dolarla öğrenmeye başladım. Amacım uçup kaçmak veya milyon dolarlar kazanıp parayı vurup kriptodan zengin olmak değildi. Hiçbir zaman da böyle bir hayalim veya böyle bir isteğim olmadı. Benim amacım öğrenmekti ki borsa zaten böyle bir yer. yedi yıldır öğrendiğim çoğu şeyi hala kullanıyorum ve ömrüm boyunca da kullanacağım büyük ihtimal. Yani bu ev alırken, araba alırken, marketten indirimli bir şey alırken bile borsaya benzer taktikler uyguluyoruz. İndirimde aldığımız bir üründe mesela bir ay geçtikten sonra fiyatına bakıyoruz. Aa, ben şu kadardan almıştım vesaire diye, bunlar da aslında az çok benzer şeyler. Ve bu yatırdığım yüz doları kaybettim. Klasik. Genelde birisi borsaya başladığı zaman zaten kaybederek başlar ki bu genelde böyle olur. Ardından birkaç kere daha yatırdım bu şekilde, belki yüz dolar, yüz dolar. Onları da kaybettim ki bunlar zaten benim gözden çıkardığım paralardı ve yüz dolar zaten o zaman da aman aman bir para değildi. Amacım da öğrenmek olduğu için bu parayı ben sanki eğitime ayrılmış bir para olarak düşündüm. Bunu ama intikam almak için veya bir bağımlı gibi değil de daha çok öğrenme amaçlıydı. Yani hırs yapıp bunu kaybettim bir dahakine kazanacağım diye değil de bunu öğreniyorum ve bu süreci kabul ediyorum şeklindeydi açıkçası. Salgın bitmeye doğru zaten üniversiteler açılmıştı artık. Üniversiteye yüz yüze eğitim başlamıştı. Benim de üniversiteye gitmem gerekiyordu ve şehir dışında olduğu için artık evden uzaklaşmam anlamına geliyordu. Bu süreçte K Y K kredisi almıştım. Geçinebildiğim miktar parayı harcıyordum. Biriktirebileceğim miktarı da, e, dolar olarak kriptoya aktarıyordum. Fakat orada alım satım için değil, sadece amacım dolar olarak biriktirmekti. Bu sürede de doların on olduğu zamana tekabül ediyor yaklaşık. Yani artık dolar kazancının daha değerli olduğu ve insanların daha çok borsaya yaklaşmasına sebep olan şeylerden biri de zaten buydu ve ben de bu şekilde daha çok ilgi duymaya ve hani borsadan sonuçta dolar kazanabileceğimi bildiğim için veya kaybedebileceğimi bu yönde daha çok çalışmaya başladım. Aradan biraz zaman geçtikten sonra Telegram gruplarına girmeye başladım. Ücretli gruplardı bunlar. İnsanlar orada sinyal veriyorlardı. Dolandırıcılar da var tabii ki. Sinyalden kastım yani şurada alalım, şurada satalım yapan diyen insanlar vardı. Ayrıyeten de dolandırıcılar vardı. Bu insanlar hacimsiz coinlere paralarını yatırıyorlar. Ondan sonra da millet tepeden aldıktan sonra elindekileri boşaltıp milleti dolandırıyorlardı. Bu hala günümüzde de çok sık yapılan bir taktiktir. Çok sık yapılır hala da. Dolandırıcı olmayanlar da normal Al sat gruplarıydı. Bunlar şurada alalım, burada satalım diyorlardı. Fakat kazandıkları zaman bunu bir iki hafta boyunca bakın arkadaşlar böyle kazandık. Bakın bu işlemi şöyle kazandık diye anlatıp eğitimlerine davet ediyorlardı. Kaybettiklerinde de tam tersi hiç umursamıyorlardı. Tabii ki ben şunu demiyorum. Borsada kazanmak da var, kaybetmek de var. Bir insan sürekli kazanamaz. Ama kaybettiğin zaman da ya arkadaşlar bakın böyle böyle işleme girdik zamanında. Bunu kaybettik. Neden böyle oldu, neden şöyle oldu yerine ya zaten bunu geçen hafta stop olmuştuk, geçelim deyip işin içinden çıkıyorlar. Sonra bu böyle birike birike artık ben zaten sıkılmaya ve bıkmaya başladım. Kaybettiğimden dolayı değil de sanki kaybedilen işlemlerde hiçbir sorun yokmuş gibi ilerleniyordu. O zaman tabii ki ben de biraz da bilgisizliğimden kaynaklı olarak mesela üç işleme giriyorum, iki tanesini kazanıyoruz, birinde kaybediyorsam o iki kazancımı da götürüyordu. Burada benim de hatam var, risk yönetimi hatam da var burada. Fakat o zaman bunları öğreten de yoktu. Kimse öğretmedi de. Onun yerine bakın şöyle kazandık, bakın böyle kazandık deyip insanları çekmeye çalışıyorlardı. Bu da hala yapılıyor. Ve ben bunlardan sonra olabildiğince gruplardan uzaklaşmaya başladım. Biraz daha Amerikan borsasına, kriptoyu biraz daha kenara alıp Amerikan borsasına yönelmeye başladım. Burada tanıdığım özellikle I C T gibi insanlar oldu. Bu öğrenme sürecinde de eğitimcilere paralar harcadım. Kurslara paralar harcadım. Bilgi olarak da artık başlangıcın bir tık üstündeydim. Ne ortalamaydım, ne iyiydim. Başlangıcın bir tık üstündeydim. Biraz daha para kazanmaya başladım. Aslında para kazanıyordum, daha az kaybediyordum. Bu şekilde büyümemi devam ettirebiliyordum. Ve piyasanın neden düştüğüne, neden yükseldiğine daha hakimdim. Tabii ki bu süreçte de dolar yükselmeye başladı. Ve hep sosyal medyada bir zaman sonra şunu görmeye başladım. Arkadaşlar, oturduğum yerden para kazanıyorum. Siz de yapabilirsiniz. dokuz beş işinizden istifa edin ve bu işe girin. Ayda şu kadar dolar para kazandım. Ayda kasamı yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz büyüttüm diyerek villalar, yatlar, arabalar veya motivasyon editleri yapılarak insanları buraya çekmeye çalıştılar. Ve bu şekilde de eğitimlerini satmaya çalıştılar. Buna tabii ki inanan çok fazla insan oldu ve onlar da oralara paralarını kaptırdılar maalesef. Ve dolandırıcılar da sinyal grupları da gitgide artmaya devam ediyordu. Daha sonra da herkes eğitim satmaya, göz boyamaya başladı. Bir haftada kasasını yüzde yüz yapan insan da motivasyon videosu çekerek kanalını büyütme ve eğitimini satma peşindeydi. Bir haftada kasasını yüzde yüz büyüten bir insandan zaten eğitim almak en saçma şey. Çünkü adam zaten kasasını bir haftada yüzde yüz yapabiliyorsa eğer bu onu sınırsız bir paraya doğru götürür. Yani adam yarın beş kuruş parasız kalsa, evdeki bir tane eşyasını on dolara satsa bu on dolarını bir yıl içerisinde neredeyse milyon yapabilir bu adam. Fakat bu adam parayla eğitim satıyor. Bunun yanında sinyal grupları var. Burada da beni dinleyenler kazanır sözleri çok fazla dolaşıyordu. Kimse de cüzdanını açıp bakın ben girdim, aldığım risk kasamın bu kadarı, hedefim burası demiyor. Ayrıca da eğer ki siz sinyal veriyorsanız yüzde yüz kazanmak zorundasınız. Kendinize güveniyorsunuz demektir zaten bu. Çünkü siz birine kasanın yüzde üçüyle gir dediğiniz zaman karşıdaki kişinin yüzde üçüyle girdiğini bilemezsin ki.
Adam belki son parasıyla girdi. Belki zar zor biriktirdiği parayla girdi. Veya borç olarak girdi. Onu batırıyor şu an. Ve sen stop olduğun zaman arkadaşlar neyse stop olduk hadi diğer işleme geçelim vesaire gibi dediğin zaman bu o kişiye hakaret değil midir? O kişiye yapılan yanlış değil midir? Adam belki biriktirdiği parayı likit etti orada. Bu ondan da kaynaklı tabii ki. Kişiden de kaynaklı. Kişi borsayı bilmeden adım atıyor ve bu kadar büyük risk alıyorsa onun da hatası. Ama sinyal grupları ve sinyal zaten böyle bir şey ya. Bu tarz insanlar çok fazla var. Ve bunlardan biri belki siz de olabilirdiniz veya ben de olabilirdim. Sinyal grupları çok kazandığını iddia eden insanlar her zaman risklidir. Herkesin kendi risk eşiği vardır ki bu herkes için öyledir. Birine bin dolar kaybetmek sorun olmazken bir başkası için beş doların kıymeti vardır. Mitin doğuşunda ise tam olarak bunlar yatmaktadır. Bu tarz sebepler, bu tarz sonuçlar yatmaktadır. Buraya kadar gelirken ben kimsenin benimle beraber yol yürüdüğünü neredeyse göremedim bile. Bu yedi yıllık süreçte tabii ki öğrendiğim çok şey oldu. Bir zaman kendime çok iyi bir trader'ım, çok iyi analistim, çok iyi grafik yorumluyorum hiçbir zaman demedim ve hiçbir zaman da demeyeceğim. Ve ben bunların hiçbiriyim. Amacım tamamen size karşı bir arkadaş, bir eşlikçi olabilmek. Bizim alsat yaptığımız gibi küçük paralarla alsat yapan milyonlarca insan var. Ve bu borsada maalesef ki borsanın geneli olarak bir milyon dolar çok büyük bir para değil. Hayatta güzel bir para fakat borsa içerisinde çok büyük bir para değil. Asla iyi bir trader olduğumu düşünmüyorum. Bu sitede ve YouTube kanalımda bol bol zaten kaybettiğimi göreceksiniz. Hatta üst üste kayıplar da yaşayacağım ve hani artık bıktığım durumlar da gelecek yani. Şu an burada da yapmak istediğim zaten kripto borsasına ayırdığım param, ne kadarıyla işlemdeyim, ne kadarı boşta, Amerikan borsasında fonumun durumunu canlı canlı takip edebileceksiniz bu site üzerinden. Zaten az sonra sitemizi anlatacağım. Tüm şeffaflığıyla yapmaya çalışacağım bunu. Zaten sık sık takip ederseniz, eğer ki ben bir yerde bir trade'i at, örnek vermek gerekirse kaybettiğim bir trade'i yayınlamadıysam siz zaten canlı canlı olarak buradan benim kasamın durumunu anlık olarak takip edebileceksiniz. Ve olabildiğince bunu kanıtlı yapmaya çalışacağım ki işlemlerin sonucunda siz de nereye ne girmiş, nerede ne çıkmış canlı canlı görebileceksiniz. Ama burada çok önemli şeyler var. Bence kanalım ve yaptığım projenin ana taşları. Bir zaman bir yönlendirme veya sinyal verme gibi bir şeyim olmayacak. Bakın arkadaşlar bunu aldım, şunu satıyorum. Hiçbir zaman demeyeceğim. Hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermeyeceğim. Telegram veya Discord grubu olmayacak. Eğer ki bir community oluşturmak, insanları birleştirmek istersem o zaman kurarım ki zaten bunu sizi YouTube'dan veya siteden bilgilendiririm. Ve zaten bu tarz grupların temel taşları yine hiçbir zaman yatırım tavsiyesi verilmemesi ve FOMO oluşturulmaması olacak. Dediğim gibi böyle bir şey oluşursa zaten YouTube kanalımda ve siteden bahsedeceğim. Ve bahsedene kadar da böyle bir şey hiçbir zaman olmayacak. Eğitim olmayacak. Hiçbir zaman eğitim vermeyeceğim. Amacım birilerine borsayı öğretmek, borsada kullandığım taktikleri uygulatmak değil.
Hatta beni örnek bile almayın. Ben sadece trader günlüğü tutuyorum. Kendi günlüğümü tutuyorum. Eğer mümkünse bunu siz de yapın. Benim amacım burada kendi disiplinimi oturtabilmek, kendi motivasyonumu kendi kendime sağlamak ve kendi trade stratejimi uygulayabilmek. Eğer eğitim içeriği derseniz bunu diğer kanallardan yapabilirsiniz. Fakat ben hiçbir zaman eğitim vermeyeceğim. Bu sitede YouTube kanalımda göreceğiniz her şey tamamen gerçek olacak. Ve bu benim gerçekten bir borsa maceram. Ve bunu sizlerle birlikte paylaşıyor olacağım. Ve o kadar gerçek ki bazı zamanlarda borsadan kredi kartı borcumu ödemek için para çektiğimi göreceksiniz ve bunu YouTube kanalımda söyleyeceğim. Sitede belki paylaşamayacağım ama bunu YouTube kanalından söylemeye çalışacağım. Ve asla ve asla tüm paramla borsada işlem yapmıyorum. Ayrı tuttuğum param var. Fakat bu bir maceraysa tüm gerçekliğiyle görmenizi, arka tarafta hangi psikoloji ve tutumla işlem aldığımı görmenizi sağlayacağım. Süreç tam olarak şu şekilde devam edecek. Genelde kriptoda orta ve uzun vadede işlemler alıyorum. O yüzden girdiğim işlemi söylemeyeceğim. Girdiğim coin'i söylemeyeceğim. İşlem bittikten sonra onun analizini hep beraber zaten yapıyor olacağız. Neden girdiğimi, neden sattığımı göreceksiniz. Sadece sitede kasamın ne kadarıyla işlemdeyim, ne kadarı boşta ve güncel durum ne kadar bunu göreceksiniz. Bu durum Amerikan borsası için biraz farklı işleyecek. Şu şekilde genelde yarım saat, bir saat süren işlemler aldığım için sitede ne kadarıyla işlemdeyim güncellemesi yapmayacağım. Ama o günün ertesi günü o işlemi YouTube kanalında ve sitede görmüş olacaksınız ve güncel durumu siteden takip edebileceksiniz. Bu düzeni de elimden geldiğince devam ettirmeye çalışacağım. Ve evet, bu şekilde başladım. Bu şekilde devam ediyorum şu an. Bu sürecin sonlanması için ise ya tüm paramı kaybetmem gerekecek ya da size söylemeyeceğim bir paraya ulaşmam gerekecek. O miktar bende kalsın. Onu zaten ilerleyen zamanlarda şu kadar şu kadar artı olarak göreceksiniz. Eğer ki kaybedersem yaşadıklarımı silmeyi düşünmüyorum. Başladığım para zaten birkaç asgari ücret. Bunu küçümsemek için söylemiyorum. Sadece ortalama bir para borsaya girebilmek ve başlamak için herkesin az çok çalışıp ortaya koyabileceği bir para. Bu parayla neler yapacağız? Ne kadar götürebileceğiz? Veya nasıl başaramadık? Neden başaramadık? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ve bunun sonunda ise eğer başarabilirsem, zaten başarmadan bunu yapmak mantıksız. Tamamen ücretsiz ve gerçek bir eğitim sunmak. Bu süreçte neleri kullandım, nelerden yardım aldım, neleri izledim gibi şeyleri eğer ki başarabilirsem böyle bir şey yapmaya tabii ki hakkım olduğunu düşünüyorum. Ama eğer başaramazsam da bitmiş olacak. Bu macera uzun sürerse veya vaktimiz olursa ve bir topluluk oluşturabilirsek eğer bir trader'ın ihtiyaçlarına yönelik araçlar sunmaya çalışacağım. Şimdi gelin hep birlikte sitemize bakalım. Sitemizin ana sayfası bu şekilde.
Buradan manifesto kısmına girdiğinizde kısa bir durumu anlatan yazıyla karşılaşacaksınız. Bu olabildiğince burada kalacak ve az çok ne yapmak istediğimi ve ne yapmaya çalıştığımı göreceksiniz. Cüzdan kısmına geldiğimizde ise kripto cüzdanımızın toplam durumunu, ne kadarın işlemde olduğunu veya ne kadarının boşta olduğunu direkt cüzdan kısmının içerisinde Forex durumunda aynı şekilde herhangi başka bir yere basmadan görebileceksiniz. Aynı zamanda eğer ki kriptonun içine girerseniz burada da kripto cüzdanımızın güncel durumunu, ne kadarın işlemde veya ne kadarının boşta olduğunu göreceksiniz. Bir önceki yer güncel değildi fakat burası güncel durum şu an böyle. Ve kripto cüzdan içerisindeki aldığımız işlemlerin ne aldığımı, ne kadar kar ettiğimi ve işlem sonunda ne kadar paraya ulaştığımı göreceksiniz. Buna bastığınız zaman da bu trade ile alakalı YouTube videosunu ve bu trade ile alakalı yazımı görebileceksiniz. Bu aynı şey. Bunlar tabii ki şu an siteyi düzenliyorum hala. O yüzden bunlar şu an var. Bunlara çok şey yapmayın. Aynı şey Forex cüzdanımız için de geçerli. Burada toplam bakiyemizi işlemde ve boşta kısmını görebileceksiniz. Büyük ihtimal işlemde kısmı pek değiştirilmeyecek. Genelde toplam bakiye kısmını değiştirmeye çalışacağım. Ama belki uzun bir işleme girerim. Burası da şu anlık duruyor. Burası da aynı şekilde hangi işleme girdiğimi, ne kadar karımın olduğunu ve işlem sonunda ne kadar paramızın olduğunu göreceksiniz. Bunlar tabii ki gerçek değil. Deneme amaçlı yazdığım yazılar. Yine o işlemle alakalı yazıyı tıkladığınızda buradaki YouTube videosunu, yine bu işlemle alakalı YouTube videosunu ve bu işlemle alakalı yazıyı görebileceksiniz. Black Box kısmında ise bütün yazdığım yazıları görebileceksiniz. Zaten bunu kolaylaştırmak için kripto kısmına tıklarsanız direkt kripto ile ve o işlemle alakalı yazıları ve videoları tek tek görebileceksiniz. Ama eğer diğer yazılarda bakmak isterseniz genel olarak buradan inceleyebilirsiniz. Sitenin ve sosyal medyaların linkini aşağıya açıklama kısmına bırakmış olacağım. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.